Merhaba dostlar, size harika içerikler, güzel görüntüler çekmek için yola çıktığım anlardan bir tanesini <laughs> yaşıyoruz şu anda. Ama bu video diğerlerinden çok farklı olacak. Gerçekten çok şaşıracaksınız yani. Ya bu da mı yapılıyormuş diyeceksiniz. Size onun garantisini veriyorum. Sanatçımız hakkında biraz ön bilgi vereyim. Zaten birazdan kendisini de tanıyacaksınız. 1985 yılında merhum Ahmet Yakupoğlu'nun atölyesinde çalışmalara başlıyor. Klasik hat, tezhip ve ferman süsleme sanatlarında kendini geliştiriyor. Ve daha sonra dünyada ve Türkiye'de pek eşine rastlanmayan bitki yaprağı oyma sanatını geliştiriyor. Zaten benim de en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de bu. Bu defa çekime Sarraflar Çarşısı'ndan geçeceğiz. Buranın Sarraflar Çarşısı'nın ayrı bir tarihi bir havası var. Burada da tarihi yapılar var. Kütahya'nın her yerinde olduğu gibi. Sarraflar Çarşısı'na pek şu sıra uğrayan yok ya da satmak için uğruyordur. Malum altın bayağı bir pahalılaştı. Dostlar, yolda gelirken ipuçlarını verdiğimiz sanatçımız Mustafa amcamız. Mustafa amca harika şeyler yapıyor. Gerçekten yani daha önce mutlaka göreniniz vardır. Ülkemizi yurt dışında temsil ettiği zamanlar da oldu çünkü. Normalde çok tanınır ama Kütahya'mızda az tanındığını düşündüğüm için buradayım. Mustafa amca.
İsmim Mustafa Er. 1955 Gediz doğumluyum. Evli, iki tane erkek evlat babasıyım.
Allah bağışlasın.
Benim sanat hayatım 1985'te başladı.
Ben doğmadan bir yıl önce. <laughs>
Evet. 1984 yılında küçük oğlum dünyaya geldiğinde zaman geçirebilmek için dağlama tablo yakma makinesiyle bir yelkenli gemi yaptım ben. Bu yelkenli gemiyi çalışmış olduğum iş yerime götürdüm. Orada çok beğenildi. Eş dost arkadaşlar dediler ki sen bunu bir ressam Ahmet Yakupoğlu'na götür.
Üstüne git.
O sanat ne kadar iyi olup olmadığını söyler dediler. Ben de koltuğumun altını koydum. Çıktım Yakupoğlu rahmetli hocamın yanına. Buyurun efendim, buyurun dedi. Beni atölyesine davet etti. Oraya çıktık. Orada tabloyu eline aldı. Şöyle üstünü elini gezdirdikten sonra bizim Kütahya'mızdan de iyi ressamlar çıkıyor canım dedi. Beni onore etti. Daha sonra bu dedi kaç gün sürdü dedi. Çok emek var bunun için dedi. Ben dedim 20 gün sürdü.
Çok söyleseydin abi.
Yok, onu zaten şey yaptı. Yani çok geldi onun gözüne 20 gün. Dedi ki sen dedi bu dedi çok emek var bunda.
Yağlı boya çalış dedi. Ben dedim ki benim dedim yağlı boya malzemem yok dedim. İşte aslan dedi malzeme dedi. O anda atölyesinde bulunan fırçalar, yağlı boyalar, tuvaller var. Onları gösterdi. Fırçaları bir baktım, fırçaların ucundaki şeyler, kılları bitmiş. Güdük güdük. Ondan sonra o dönemde boya tüpleri de çok küçüktü.
<laughs>
Böyle sıktığın zaman hani böyle çirkin bir görünüm alır ya, öyle duruyor.
Evet.
Dedim işte malzeme dedim yani içimden geçiyor tabii. Bu kadar dedim güdük fırçalarla nasıl resim yapılır falan gibicesine öyle bir şey geçti içimden. Aslan biraz çalışam gari dedi. Onun gibi konuşuvereyim benimle.
Hmm.
Ondan sonra oturduk, tam çalışıyoruz. O kendisi de şey yapıyor. Boğaziçi'nde yalıları çalışıyor. Önünde bir tane şey var. Yat var. Yatın da direği olacakmış. En son orada kalmış. Ucunda yine kılları kalmamış. Böyle güdük bir fırça aldı. Onu şey yaptıktan sonra paletini sürdü. Yaptı yaptı. Bir çekti. Aman Allah. O kadar güzel bir çizgi çekti ki. Dedim ister istemez böyle içgüdüsüyle. Ya Ahmet amca dedim bu güdük fırça ne kadar güzel çizdi böyle dedim ya. O da dedi ki gülerek aynı böyle. Aslan dedi bunlar dedi öğrenmiş fırça. Kendisi bilen çizer bunlar. <laughs> Rahmetli oluncaya kadar atölyesini devam ettim.
Allah rahmet eylesin.
Ben aslen yağlı boya ressamıyım. 1985'te sanatta yağlı boyayla başladım. Yakupoğlu hocamın çok resimlerinden, orijinallerinden bana verdi. Ben onlardan kopyalar yaptım. Çevremizdeki arkadaşlarımız onun yapmış olduğu orijinalleri ulaşamadıkları için, parasal olarak da imkanlar olmadığında benden onların kopyalarından istiyorlardı. Hocama bir gün gittim dedim ya benim bu yaptıklarım dedim talipliler var. Ne yaparım ben satabilir miyim? İzniniz var mı bunun dedim. Aslan birinden binini kadar istediğin kadar yapıp satabilirsin dedi.
Çok destek veren bir sanatçıymış.
Ve tabii yani onun ağzından çıkan bir kelime herkesi mutlu ediyordu.
Allah razı olsun.
Biz o kelimeyi bekliyorduk mesela.
Eskiler çok iyiymiş ya.
Tabii yani. Ve bakın çocuk demez, yaşlı demez, genç demez. Herkesi yani sanki karşısında bir şey varmış gibi, Cumhurbaşkanı varmış, başbakan varmış gibi hürmetle evine davet ederdi. Mütevazi insandı. Ve de mutlaka Evini ziyarete gelenin önüne ikramlarda bulunmak mecburiyetinde hissederdi kendisini. Kışın sobasının üstünde o hibisküs gül çaylarından olurdu. Hemen geleni kendi elleriyle ikram eder. Kimseye yerinden kaldırmaz.
Maşallah.
Otu bakalım, otu bakalım. Siz otun. Hemen bardağı şey yapar, doldurur, misafirlerine ikram eder.
Biz şimdilerde kimsenin yanına yaklaşamıyoruz. Kibirden.
Yazın çok güzel limonlu soğuk çay yapardı. Yazın ondan ikram eder. Öyle ikramı seven, mütevazi bir insandı. Allah razı olsun. Biz onun sayesinde bize verdiği destekle yani bir şeyler yapabildiğimizin şeyini verdi bize. İpuçlarını verdi. Yoksa ben bir şeyler yapıyordum da acaba ne kadar iyi bu diye merak ediyordum yani. Şimdi bizim Kütahya'mızda bulunan bütün sanatçılar da aynı şeyi çekiyor.
Çok sanatçımız var.
Acaba benim yaptığım ne kadar güzel? Çok mu güzel? Az mı güzel? Ben falancıdan daha mı iyi yapıyorum? Yoksa bunun gibi insanların kafalarında çok değişik şeyler var, düşünceler var.
Onu tutsam şimdi zarar görür mü? Kibar kibar.
Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Onu şimdi ben de bu videoyu izleyenlere sorayım. Dostlar, güzel olmuş mu? Yaptığı çalışmalardan sadece bir tanesi ve bunun hakkında daha konuşacağız. Harika eserler gerçekten, tek tek hepsini anlatacak, merak etmeyin. Şimdi hat var, tezhip var, ferman yazma var ve en sonunda bu. Yaprak işine nasıl girdin amca?
Şimdi ben bu serüveni 1985'ten itibaren böyle sırasıyla anlatmaya çalışayım. 1985'te işte yağlı boya resimle başladığım serüven 1988 yılında ben Osmanlı tarihine ve sanatına şöyle diyelim, nasıl diyeyim, geçmiş kültürümüze geleceği taşıma hususunda çok hevesliydim. Ancak bunu ben bir türlü bir yerden başlayamamıştım yani.
O heves bende de var.
Gazi Kemal İlkokulu'nun arkasında oturuyordum ben. Orada hükümet binasının karşısında saray hamamının köşesinde antikacı bir abimiz vardı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onda Osmanlı fermanını gördüm ve bundan yapma hevesi içimde oluştu. Ferman kelimesi veyahut da berat kelimeleri bunlar name, mektup anlamında. Fakat bizim Osmanlı'nın evet, biz bunu şimdi bana her yerde soruyorlardı.
O zaman bile bunlar da sanat.
Yani neden ferman? Atalarımızın zerafetini, Nezaketini ve ihtişamını anlatan benim açımdan, yani benim düşüncem bu. Herkesin düşünceleri farklıdır. Başka şeyler de yorumlayabilirler ama ben Osmanlı'nın kendi anlatabileceğim veyahut da onun o kültürü gelecek nesile taşıyabileceğim şey buydu. Zerafetini, nezaketini ve ihtişamını. Zerafeti nerede? Zerafeti yazının şeyinde, kalitesinde, ona verilen değerde. Nezaketi nerede? Nezaketi içindeki üslup. İhtişamı nerede? Bütünüyle birlikte görüntüsünde. İlk ben fermanı yaptığımda üzerinin süslemesi yoktu.
Evet.
Sadece yazı olarak vardı, tuğrası ve yazıları olarak. Yakupoğlu hocamı götürdüm. Dedim ki hocam bak ben dedim böyle bir şey yaptım. Ne dersin falan dedim. Aslan sen bu tarafa git gel dedi. Yani ferman yaz dercesine. Sen bu tarafa git dedi.
Bunu beğendi.
He, beğendi. O tarafı yönlen sen dedi. Ve ondan sonra ben daha çok ferman yapmaya çalıştım ama resimden kopmamak, ondan uzaklaşmamak için de zaman zaman resim çalışıyordum. Müzelere çok geziyordum. Müzelerdeki gördüğüm fermanların üzerlerinde harika tezhipler vardı. Bu tezhiplerden de fermanlarımın üzerine yapmayı düşünüyordum. Bunun için hocama gittim. Hocam dedim ben bunların üzerine tezhip düşünüyorum. Ancak ben tezhip de bilmiyorum. Tamam mı?
Evet.
Sizde tezhip örneği varsa bu tezhiplerden çalışmak istiyorum dedim. Kendisi hakikaten varmış. Onda her şey olur zaten. Herhangi bir şey kafam takılıp da gidip sorduğumda onun kütüphanesinde çok değerli, kıymetli büyük kitaplar vardı. O kitaplardan hemen şöyle açar sayfayı bulur. Yani öyle aramazdı yani. Hemen çak açar.
Bilir.
He, bilir. Önümü koyardı. Gitti bana tespih getirdi. Dedi işte aslan bunlardan dedi yapabilirsin dedi. Etmeye çalışıyorum.
Siz kurs veriyor musunuz?
Ben her zaman kursa açığım. Kurs vermek istiyorum. Ancak işte daha çok yaprak hevesiyle geliyorlar. Burada oturuyoruz.
Heveslenilmeyecek bir şey de değil.
Yani ellerine işte bisturi alıp yaprağın başına geçiyorlar. İşte tam benim işim, yaparım ederim. 2 ay sonra bakıyoruz. Hocam çok zor bu iş deyip kaçıyorlar yani.
Bir de şey Mustafa amca böldüm. Sen bu boyaları yaparken mesela oyması ayrı.
Evet tabii.
Bir de bunu ressamlıktan gelen tabii bir el alışkanlığı var.
Aynen. Şimdi ben onun için benim artılarım şunlar. Dedim ya ben İmam Hatip kökenliyim, elim yazıya yatkın diye. Ben ilk başladığım dönemlerde hat kursu almamıştım.
Şuna bakın arkadaşlar.
Ama
Şu resmin güzelliğine, evet saka kuşuymuş.
Saka kuşu. Evet, saka kuşu.
Ya şu renkler bir yaprağa bu kadar profesyonel, bu kadar ustaca işleniyor. Yani sadece bir yaprak işleyen birisi olsa bu renkleri tam oturtturmakta sıkıntı çeker. Ya şu boyaların her biri çok orijinal, çok profesyonel.
Aralardaki parlak gördüklerimiz yine 24 ayar altın oluyor yani.
Mustafa amca şimdi <laughs> Küsat sanat yerleşkesini patlatmaya çalışıyorsun.
Yok. <laughs> Şimdi
<laughs> Defineciler doluyormuş, senin yaprakları arıyormuş.
öyle bir anımız var.
<laughs>
Ankara Zafer Çarşısı'nda bir sergimiz esnasında bir müşterimiz geldi. Bir milletvekili bir arkadaşımız da geldiler. İşte milletvekili dedi ki işte buyurun artık dedi, siz beğenin. Hocam bunların hangisinin altını çoksa ben onu alayım diyor. <laughs> Yani sanatını değil de yani altını hangisinin bolsa dedim ya bunların
İleride sıkışırsak eritir satarız.
yani bunların dedim altınları sizin zannettiğiniz gibi dedim böyle oradan hani alınıp da kullanılabilecek şey değil. Çok ince çünkü yani çok yani hani mikrondan ölçülüyor ya bunlar, yani şimdi ölçüsünü bilemeyeceğim ama çok ince yani soğan zarından daha ince yani bunları kazısan dahi öyle bir gram 2 gram şey çıkacak gibi değil.
Ya aldığına, zahmet ettiğine değmez. Evet, definecilerin ilgi duyması gereken bir şey yok. <laughs> Ya bütün
Bunlar bu varak altın diyoruz. Küçük defterler var. O defterlerin arasında 25 sayfadır bunlar. Yani toplasan hepsi bir defterdeki yani 1-1,5 gram bile altın gelmez yani.
bir defterin iyi o zaman tehlikede değiliz.
İçinde evet. O kadar çok ince zarif bunlar. Yani biz bunları transfer altın diyoruz bunları kullanırken. Bir ezme altın vardır işte dediğim gibi Yakupoğlu hocamızın bize öğrettiği. Bir de böyle transfer altın diyoruz.
İlk nasıl oluştu? Mesela ilk nasıl dediniz ben yaprakları oymam lazım?
Şimdi ben bu dönemlerde ben müzeleri dolaşıyordum. Beyazıt Meydanı'nda Vakıf Hat Müzesi vardır. Orada benim arkadaşlarım vardı. Müdürü de arkadaşımdı.
Evet.
Onları ziyarete giderdim. Hem de oradaki hat eserleri, fermanları tekrar tekrar gözden geçirirdim. Yani öğreneceğim daha çok şey var diye.
Evet.
Bir gün yine girdim. Bir baktım böyle bir kadifenin üzerinde 5 tane yaprak. Bunun üzerine hat yazılmış. Yani bildiğimiz tül gibi işte iskelet yaprak diyoruz onu biz. Onun üzerinde atalarımız nereden buldularsa veyahut da kendileri mi elde ettiler, o zaman hiçbir şey bilmiyorum.
Hı hı.
Baktım, gördüm. Hani ilk görüşte aşk derler, yıldırım aşkı derler ya.
Evet.
Ben onu kendime böyle bir vazife edindim yani. Dedim ki bu kültür hiçbir yerde görünmüyor, hiç kimse yapmıyor. Bu kültür burada kalmasın.
Evet.
Ben dedim bunun üzerine dedim gitmeliyim, düşmeliyim dedim.
Peki.
Ancak bu benim için çok haz verici, onur verici bir şey oldu. Artık kültürümüzün içine bitki yaprağı oyma sanatı da yerleşmiş oldu.
Evet, sayenizde sizin gibi insanların katkılarıyla.
Çok şükür bize nasip oldu. Bu da tabii ki etrafımdan çok insan dediler ki işte bunun patentini al, şöyle yap, böyle yap, sana ait oldu bilirsin. Ben dedim bunun hazını tattım. Bunun zevkinin doruğunu çok çok güzel yaşadım. Herkes dedim yapabilir. Ben bunu dedim Türk kültürüne armağan ediyorum. Yani dedim bunu sahiplenmenin bir anlamı yok. Yani çünkü sanatlar nasıl derler evrenseldir. Herkes ilgilendiren bir şeydir. Bunun yani sahiplenilmesi bana birazcık şey geldi, ters geldi. Bugüne kadar işte şeylerimizin arasında bize öğrenci olmak isteyenlerin içerisinde şeyli olan istikrarlı pek çıkmadı. Bir bayan arkadaşımız var. Uzaktan benden bilgi alaraktan şimdi o çalışmaları bayağı iyi devam ediyor yani.
Adı ne?
Müge Türk.
Müge Türk.
Evet, buradan da arkadaşımıza selam gönderelim. Şimdi bu görmüş olduğumuz ferman burada 4. 3. Selim'e ait bir şey, fermandır bu. Onun kendisinin fermanlarında, tuğralarında kendine has bir şey vardır, üslup vardır. Diğerlerinde biraz daha yuvarlakken bunda biraz daha sivrilmiştir.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet'in fermanında da bu sivrilik vardır. Şimdi fermanlarımızın özelliği biliyorsunuz bunlar padişahların yazışmalarıdır. Onun emirnameleridir, mektuplarıdır. Şimdi tabii şimdi kendi alanında çok çok değerli olanlar vardır.
Ve hiçbiri de basit değil. Baya her biri kendi alanında sanat.
Mesela bu değerli olanlar derken içinin yazılarında yani hitap şeklinde veyahut da makam olarak bunu düşünebiliriz. Yani bunlar hani şeyin Osmanlı arşivlerinin yani bize hitap edecek, bizi ilgilendirecek kadarını bastıkları şeylerden bunlar, fermanlardan.
Hepsi. Şu yan ne?
Bu da ben Osmanlı armasını çok araştırmıştım. Bu armayı herkes,
Bu yağlı boya mı?
bu akrilik bunlar.
Akrilik.
Evet, akrilik boya. Şimdi şöyle oldu. Biliyorsunuz son dönemlerde Osmanlı armalarında çok değişiklikler var. Üzerlerinde oynamalar olmuş.
Evet, çok değişik.
Ben bunun nereden geldiğini araştırdım. Bunu İngilizler 2. Abdülhamit'e hediye olarak yaptıkları onların tasarımlarıdır bu.
Biz bunu kendi Osmanlı'mızın yaptığı bir tasarım olarak yorumlarız. İşte üzerindeki görüntülerden şunu anlatmış Osmanlı'nı, bunu anlatmış diye biz bunu kendi şeyimize, evet, bunu İngilizler yapıp Abdülhamit döneminde bu Tura'da Abdülhamit'e aittir.
Aa. İngilizler mi yapmış bizim hanım? Çok büyük bir hayal kırıklığı oldu şu anda bende.
Yani şu şeylerden de hilal ve yıldızlardan da görebileceğimiz şekilde tam orijinalinden mermer üzerine çalışılmış. Bu mermeri ben buraya 3 boyutlu resmetmeye çalıştım. Peki neden üzerinde cam var? Tuvallerin üzerinde genelde tabloların üzerinde cam olmaz.
Camımız.
Ancak bunu anlatırken üzerindekinin 24 ayar altın olduğunu söylediğimizde insanlar merakından dokunuyorlar ve de toz olduğunda silmesi, tozunu alması çok zor olacak altında olduğu için.
Bir dokunabiliyor.
Tozlanmasını engellemek, el sürmesini engellemek için bunu biz bu şekilde şey yaptık.
Bu çok daha...
Camladık.
Yalnız bunu ben ilk gördüğümde bayağı dedim çeşitli şeyler yapıştırılmış.
Evet.
Bu bir 3 boyuta gelmiş. Bu normalde sizin 3 boyutlu çiziminiz mi?
Evet.
Göz yanılmasını çizerek mi yaptınız?
Evet, evet. Şimdi şöyle diyelim. Burada ilk başladığımızda yine bunun tarihinde şey yaptığımızda 2019 tarihli, 2019 tarihli.
2000, evet.
Orada 3 boyutu biraz daha yatkın bir şekilde başladığımızda kendimi bir aşama çıraklıktan kalfalığı geçirecek bazı çalışmalar yapmak istiyordum.
Kalfalık eserim dediğiniz bu mu?
Evet, kalfalık eser dedim.
<laughs>
Şimdi tuvalin üzerinde bu şeyi, zemindeki şeyi rengi oturtturmak için burada bir koyudan açığa doğru bir derinlik oluşturmaya çalıştık.
Evet.
Yine burada da yapmaya çalıştığımız hatta tablolardı. Yani şimdi tabloları çalışırken böyle madem ki iyi bir şey çalışması yapacağız, önemli bir çalışma yapacağız, kalfalık çalışması. Ben dedim beni zorlayacak, beni üç boyutu götürecek çalışma olmasını istiyordum. Ve miğfer çalışmasına başladım.
Yani şimdi videoda pek belli oluyor mu bilmiyorum ama bu yakından bayağı miğfer camın arkasında duruyormuş gibi görünüyor. Işıklandırma mükemmel olmuş.
Şimdi bu çalışma esnasında bitme aşamasında yine sizin gibi arkadaşlarımız, meraklı arkadaşlarımız çekime gelmişlerdi. Bu Elinde bu gezdirmek istedi.
Dokunmaya
Bu taşları değmek istedi yani. Bir arkadaşımız dedi ki ya dedi her şeyi anladım da dedi. Bu taşları nasıl yapıştırdınız buraya? <laughs> Tamam mı? Yine sergide şeyde Küsat'ta bizim yukarıda sergimiz vardı. Orada böyle lüple gelip de büyüteçle gelip yani bunun işi olduğunu, yapıştırma olduğunu ispat etmek için <laughs> böyle
Gerçekten, gerçekten çok şahane olmuş.
evet. Ondan aldığım şeyle Peygamber Efendimizin kılıcı. Bu Peygamber Efendimizin kılıcı tam orijinal ebatlarında, boylarında.
Orijinal boylarında.
Evet. Burada Tuğra La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazar. Bu da Peygamber Efendimizin mühür-ü şerifidir alttaki de.
Evet.
Burada taşları gördüğünüz gibi kabzasında filan tam bir üç boyut çalışması içine girdik yani.
Gerçekten 3 boyutta bayağı aşmışsınız kendinizi.
Çok şükür işte devamlı kendimize yeni aşamalar kaydetmeye çalışıyoruz. Bir üç boyut çalışması. Yani tablo olarak şey olarak var. Yani 3D çalışmalar falan var da bu yaprak üzerinde ilk. Benim şimdi evdeki
Gerçekten çok canlı duruyor. Bayağı içinden gergedan çıkacak.
<laughs> yani
<laughs> Çok güzel duruyor. Vallahi elinize, emeğinize sağlık.
sağ ol, teşekkür ederim. Yaprak üzerinde portre çalışmamız. Bunda da yine 3 boyutta denemeler vardı. Şu görmüş olduğumuz inciler, tacındaki inciler falan. Bunları elinden geldiğince 3 boyuta taşımaya çalıştım ve elinizde hani tek tek sanki tesbih tanesi gibi çekme durumunda yani.
Evet, evet, evet. Gerçekten, gerçekten çok güzel ya. Çok başarılı. Yani bir ağaç yaprağının geldiği son nokta.
Evet. Biz ona diyoruz ki kauçuk yaprağının sanattaki serüveni.
Aynen aynen.
Evet. Bu şekilde.
Belki de yarın başka bir şey yapacaksınız. Biz bunu geri geri kalmış gibi göreceğiz.
İnşallah Allah göstersin. İnşallah bu sene Dumlupınar Üniversitesi, ben kendimi bu eserlerle kalfalıkta düşünürken onlar dediler ki biz ustaya saygı bir sergisi yapacağız dediler. İş sergisi yapacağız dediler. Ben dedim ya o kadar oldu mu dedim. Dediler sizi artık dediler ustamızsın, hocamızsın, size bir sergi yapalım dediler.
Artık.
İz sergisi Germiyan Konağı'nda yapıldı. Germiyan sokağın başındaki yerde.
Evet.
Orada bir sergi yaptık. Ondan sonra kendi kendime madem ki dedim biz artık bu mertebe bize layık görüldü. Bundan sonrası için dedim daha da bizim çalışmalarımızda sanatımızı bir üst seviyeye taşıyacak çalışmalar yapalım. Ve arkamızdan yeni nesile bir çığır açmış olalım diye düşündüm. Bu gayeyle de şu anda atölyemdeki, daha doğrusu Evdeki atölyemdeki çalışma programlarım içerisine yeni yeni tasarımlar aldım.
Evet.
Bu tasarımları inşallah önümüzdeki yıllar içerisinde yapacağız. Ancak ben bizden sonraki nesile bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet.
Gelecek nesil tamamen elektronik. Günümüzde artık öyle bir elektronik fotoğraf makineleriyle diyelim veyahut da cihazlarla, yani şu altını olduğu gibi yansıtabilen, bu miğferi aynı olduğu gibi yansıtabilen fotoğraflar çekiliyor.
Bilgisayarlar.
Efendim söyleyeyim, bunlarla resim yapılabiliyor onlarla.
Evet.
Yani el emeği, göz nuru çalışmalar gittikçe azalmakta. Bu da gençleri cazip hale getiriyor. Mesela kafelerde, ne diyelim parklarda, bahçelerdeki ayırdıkları zamanı artık bu sanata ayırmadıklarından sanatımız gittikçe körelmeye başladı.
Sanata ayırsın, değil mi?
Arkadan gelen nesil biraz daha umursamaz duruma geçti. Biz diyoruz ki geçmiş kültürün gelecekte bundan 100 sene sonra, 200 sene sonra, 500 sene sonra da yaşatılabilmesi, el sanatlarının ilerleyebilmesi için onların buna itibar etmeleri lazım. Bunlarla uğraşmalar lazım. Bunlar hakkında birikim yapmaları lazım. Ama maalesef bu yok. Hani hemen arkada biliyorsunuz bakırcılar içi var. Orada kalaycılık vardı.
Evet. Onu da ayrıca çekeceğiz.
Evet, kalaycılık vardı, saraç meslekleri vardı.
Neleri vardı neleri.
Bu meslekler, semercilik gibi meslekler yok oldu. Bunlar bitti. Şimdi onları fotoğraflarında bile görmek mümkün değil. Ancak gelecek nesilde de bunu aşağı yukarı aynı şekilde. Çünkü sokakta bindiğimiz araçlar dahi bir gün gelecek, onlar kalkacak yani.
Elektriği.
Kargo araçlarına dolaşırken görmeyeceğiz. Dronlarla evimizden.
Evet, evet.
Bu işte bunları yaşayacağımız için bunları daha o günler gelmeden gençlerimizin sanata, kültüre de değer vermeleri, bu bizden önceki neslin kültürünü ve sanatını ileriye taşıyabilmek için bizim onlara ihtiyacımız var. Şimdi günümüzde artık doğa ve çevre çok önemli.
Evet.
Doğamızdaki, çevremizdeki atıklar var malum. Bu atıkların tamamen çöp olmaması için, onları tekrar işe yarar bir hale dönüştürebilmek için bu arkadaşlarımızın sanatsal çalışmalarına bu atıklardan da istifade ederekten yeni bir çalışma içerisine girmeleri lazım.
Evet. Sizin gibi yaprakları yaptıkları gibi farklı bir şeyler de düşünülebilir dönüşüm için.
Yani tabii farklı bir şeylerle tabii Bizim buna çok ihtiyacımız var. Dünyamız çöplük olmasın.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Biz Mustafa amcayı tanıdık, size de tanıştırdık. Mustafa amca Kütahya Germiyan Sokağı'nda Küsat Sanat Yerleşkesi'nde bulunuyor. Her zaman burada olamıyor ama çoğu zaman burada sanat eserlerini burada yapıyor. Daha geniş eserlerini daha iyi görebilmek için, yakından deneyimleyebilmek için, Mustafa amca ile tanışabilmek için buraya gelebilirsiniz. Bunun gibi değerli sanatçılarımıza sahip çıkmamız lazım. Bunların arkasından gidecek nesiller yetişebilmesi lazım ki biz de daha sonra geçmişten bahsedermiş gibi bu sanatları anmayalım. Daha yenileri, daha güzelleri oluşsun. Teşekkür ederiz Mustafa amca vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.